Aldığı cevizler çürük çıktı diye eşi terk etti. Ethem Kanbay'ın isyanı Esra Erol'a damga vurdu. A T V ekranlarının sevilen programı Esra Erol'a geçtiğimiz gün Ethem Kanbay'ın yakarışları damga vurdu. "Aldığım cevizler çürük çıktığı için karım Hatice beni terk etti," diyen Ethem Bey'in hikayesi herkesi şoke etti. Her hafta birbirinden ilginç hikayelerin ve konukların yer aldığı Esra Erol'a geçtiğimiz gün Ethem Kanbay'ın evliliğini bitiren "çürük ceviz" olayı damga vurdu. "Aldığım cevizler çürük çıktığı için karım Hatice beni terk etti," diyen Ethem Kanbay, canlı yayında Esra Erol'dan yardım istedi. Pazarcılık yapan Ethem Bey, yüz on bin T L vererek Kütahya'dan dokuz ton ceviz satın aldı. Ancak eve geldiğinde cevizlerin çürük olduğunu gören Ethem Bey hayatının şokunu yaşadı. Yaşadığı olayı Kemal Sunal filmlerine benzeten mağdur adam, bu durumun eşi Hatice ile evliliğini mahvettiğini anlattı. "Çocuklarımın rızkını yedin." Kendisine dolandıranlara isyan eden Kanbay, "Aldığım cevizler çürük çıktı diye karım Hatice beni terk etti. Birçok konuda haklı. Ben ticaret yapmak istedim. Aileme daha güzel bir hayat kurmak istedim. Benim paramı çarpan adama da sesleniyorum, çocuklarımın rızkını yedin, on iki yılda eşim ilk defa evi terk etti, diyerek gözyaşlarına hakim olamadı. Eşiyle barışmak istediğini söyleyen Ethem Bey canlı yayında baldızıyla konuştu. Konuyla ilgili açıklama yapan baldız, "Ablamın istediği eşinin düzenli bir işi olmasıydı. Ethem abi iyi niyeti yüzünden kaybetti. Ethem abi ablam sana dönmez," ifadelerini kullandı. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve abone olarak destek olmayı unutmayın, sevgiyle kalın.